Değerli Müslümanlar, Rabbimiz bizlerin yaratılışında, bizlerin içerisinde sevgiyi var etmiştir ve bu sevgiyi de kendinden bir parça olarak bizlere bahşetmiştir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifade ederken Allah Celle Celaluhu rahmetinin 99'unu kendine bırakmış, biriyle bütün mahlukata sevgiyi bahşetmiştir. Bunun göstergesi olarak da hayvanlar yavrularına merhamet gösterirler diye ifade ettiği husus bizlerin de içinde taşıdığı en önemli değerlerden biridir. Ve insan hayatın içerisinde birçok şeyi sevebilir. Bu dünya malı olabilir, makam olabilir, eşi olabilir, çocukları olabilir, akrabaları olabilir, farklı farklı şeyleri sevebilir. Ancak bir Müslümanın sevgisinin en yüksek noktasında olması gereken en kutsal sevgi Allah sevgisidir. Ancak Allah sevgisi öyle alalalede seviyorum demekle ortaya çıkacak olan bir mesele değildir. Sevgi fedakarlık ister, mücadele ister ve icraat ister. Eğer ki bir kul sevgisinin göstergesi için fedakarlık yapmıyorsa, gayret göstermiyorsa onun söylediği söz havada kalır. Onun için Allah Celle Celaluhu Müslümanı ifade ederken şöyle ifade ediyor. Radıyallahu anhum ve radu anh. Onlar Allah'tan razıdırlar, Allah da onlardan razıdır. Yani Müslümanla Allah arasında öyle bir sevgi bağı vardır ki bu karşılıklıdır. Yani kul Allah'ı sever, Allah da kullarını sever. Öyle bir sevgi bağıdır ki bu, her şeyden insan sıyrılır. Müslüman her şeyden sıyrılır. Onun için Allah'tan başka hiçbir şey kalmaz. Böyle sevebilmektir Allah'ı. Yani koca bir dağın eteğinde duran bir karınca gibi. O koca dağın karşısında karıncanın hükmü neyse bizim de Allah karşısında hükmümüz budur. O büyük makamın karşısında biz bir karınca gibi aciz bir varlığız. Ancak karınca gibi de mücadele etmekle mükellefiz. Karınca hiç ebatlarına, boyutuna bakar mı? Bakmaz. Ne yapar? Aşılmayan yerleri birbirine tutunur, aşar. Köprü oluşturur. Kendisinden kat kat daha büyük ağırlıkları kaldırarak yuvasına taşır. Bir Müslüman, bir insan da ne yapmalı? Bir karınca gibi o büyük makamın karşısında asla geri adım atmadan mücadelesini devam ettirirken önüne çıkan bütün engellere rağmen o engelleri aşabilecek azmi ve kararlılığı ortaya koymaktır. İşte bunu ortaya koyduğumuz zaman Rabbimizin ifade ettiği onlar Allah'tan razıdırlar, Allah da onlardan razıdır ifadesindeki o gerçek mümin kisvesini üzerimizde taşırız.
Nitekim zaman zaman gelgitler yaşarız. İmanımızda zafiyetler olur ama zaman zaman da o imanın tadını yakaladığımız zaman da bunu görürüz. Öyle bir teslim oluruz ki Allah'a en aşılamayacak sorunlar, en aşılamayacak sıkıntılar bir bakarsın ki kolaylıkla aşılır. Allah hiç beklemediğin yerden kapılar açar ve seni asla mahcup etmez. Zaten bu bir gerçektir. Allah'ın vaadidir. Müslüman da bunu tecrübe etmiştir zaten. Nasıl tecrübe etmiştir? En sıkıntılı anında bile bana Allah yeter demiştir. Allah da ona yetmiştir. Hem de fazlasıyla yetmiştir. Ama Allah yeter kelimesini gerektiği gibi söylemeyen, kalbinden söylemeyen veya Allah'tan başka kendisine yetecek şeyler arayanlar da hep mahkum olmuşlardır. Mahcup olmuşlardır. Niye? Çünkü her şeyin sahibi olan Allah. Senin sırtını dayadığın kimseye de veren Allah. Senin bel bağladıklarına da rızkı veren, onlara o imkanı veren Allah. Her şeyin üstünde olan Allah varken onun yarattıklarından eğer ki bir şey beklersen o zaman mahcup olursun. Ama sırtını Allah'a dayarsan, Rabbine teslim olursan, sadece ona güvenirsen Allah asla kullarını mahcup etmez. Ama şu değil, ben şunu istedim Rabbim vermedi. Rabbim diyor ki sizin şer zannettiklerinizde hayır olabilir. Hayır zannettiklerinizde de şer olabilir. Siz bilemezsiniz. Biz biliriz diyor. Tabii ki bu zamana göre ortaya çıkan bir meseledir. Zaman gereklidir. Bazı şeylerin bize faydasını veya zararını zamanla anlarız. Bugün bizim için iyi zannettiğimiz şeyin aslında kötü bir şey olduğunu zamanla anlarız. Bugün bizim için kötü zannettiğimiz şeylerin bizim için iyilik olduğunu yine zamanla anlarız. Biz çünkü gaybı bilenler değiliz. Ancak Allah gaybı bilendir ve kulunu seviyorsa ona kapılarını hayır taraftan açar. Şer kapılarını kapatır. Ama insan ısrarla ve inatla şer kapısını aralamak için çaba sarf ederse Allah da ey kulum sen istedin bunu der, açar, ondan sonra kul perişan olur. Onun için her daim Allah'tan hayrı istemek lazım. Ya Rabbi bana bunu ver. Ya Rabbi hayırlıysa bunu bana ver. En güzel dua budur. Çünkü biz vakıf değiliz. Hayra da şerre de vakıf değiliz. Ya Rabbi ben bunu istiyorum ama hayırlıysa bana nasip eyle diye. Dua et ki Allah da sana hayırlı olanı nasip eylesin diye ortaya koymak lazım.
Allah Celle Celaluhu razı olduğu kullu ifade ederken razı olmanın yolunun nereden geçtiğini, nasıl başarıldığını da ayeti celileyle ifade ediyor. Festakim kemâ emrolunduğu gibi dosdoğru. Nasıl? Allah'ın kitabıyla ifade edilen hususta olduğu gibi, Allah Resulü'nün ifade ettiği gibi dosdoğru, eğiklik büküklük olmasın sende. Çünkü hani atalarımızın ifadesi vardır ya, eğri ağaçtan düz cetvel çıkmaz. Eğri ağaçtan düz cetvel çıkmadığı gibi düz çizgi de çıkmaz. Ne olmak lazım? Dosdoğru olmak lazım ki kulluğun farkında olalım, Allah'ın rızasını kazanalım ve ona giden yolda, Rabbimize giden yolda Rabbimizin yardımıyla karşı karşıya kalalım. Ama bunun için ne yapmak gerekiyor? Bunun için sevginin göstergesi olan fedakarlığı ortaya koymak gerekiyor. Şu unutulmamalı ki insan karşılaştığı olaylarda bazen gardı düşse de üzerine yüklenen yükün ağırlığı onun kaldıracağı mahiyettedir. Çünkü Rabbim vaat ediyor. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Hiçbir nefse kaldıramayacağı yükü biz yüklemeyiz. Bir ağırlık varsa, üzerimizde bir imtihan varsa ve yaşadığımız olaylar bizi darlatsa da bileceğiz ki bu Rabbim tarafından bize bir imtihan olarak verildi ve bu imtihanda biz bu yükü kaldıracak mahiyette var edildik. Rabbimiz bunu ifade ediyor. Tabi anlayan için. Anlamazsan camide de anlamazsın, dışarıda da anlamazsın, Kur'an okusan da anlamazsın, namaz kılsan da anlamazsın. Şeytan seni camide bile rahat bırakmaz. Şeytan seni namaz kılarken bile rahat bırakmaz. Niye? Biz kıble diye bir farzımız var. Niye? İstikamet vermek içindir. Allah bize istikamet veriyor. Senin istikametin neresi? Kabe. Oraya dönmek zorundasın namaz kılarken. Eğer sen istikametini bulamıyorsan, takke de taksan, sakal da bıraksan, cübbe de giysen, namaz da kılsan bir şey ifade etmez. İnsan önce istikametini bilecek, üzerine yüklenen imtihanın onun için bir kurtuluş vesilesi olduğunu bilecek ve çaba sarf edecek. Hiç çaba sarf etme, hep dedikodu, hep gıybet, hep alavera dalavera hiçbir şey ortaya koyma. Ondan sonra da de ki Rabbim bana bahşetmiyor, Rabbim bana vermiyor diye bir de Allah'a iftira et. O zaman senin işin zaten bitti. Mesele nedir? Mesele mümin olan kimsenin Allah'a tam manasıyla teslim olmasıdır. Bu teslimiyeti ortaya koymadığı sürece ben iman ettim demesi bir şey ifade etmeyeceğini Allah Celle Celaluhu da ortaya koyuyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ortaya koyuyor. Hatta Allah Resulü şunu ifade ediyor.
İmanları boğazlarından aşağı geçmeyenler diye ifade ediyor. Kalbine inmeyenler, dilinde olanlar. Ben iman ettim. Ne? Göstergesi nerede? Sen Allah'a güvenmiyorsun başkalarına güvendiğin kadar. Nasıl bir imandır bu? Öyle değil mi? Eğer ki sen gerçekten iman ettiysen Allah'a tam manasıyla bir teslimiyet göstermen lazım. Ama senin kalbine inmemiş iman, dilinde duruyor. Dilinde imanı duranın durumu ne olur biliyor musunuz? Münafıkların düştüğü durum gibi olur. Onlar da kalbinde taşımazlar imanı. Dilinde taşırlar. Derler ki biz de Müslümanız. Ama Allah Celle Celaluhu diyor ki onlar şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman derler ki biz onları kandırdık. Ahmakları kandırdık, onlar bizi anlamadılar. Halbuki onlar iki sürü arasına gidip gelen, kendini yerini bulamayan sürü gibidirler, koyun gibidirler diyor. Ne oraya ne buraya giderler. Onun için iman dilde değil kalpte olacak. Kalpte imanın göstergesi ise Allah yolunda fedakarlık yapabilecek azmi ve kararlılığı ortaya koymaktır. Rabbimiz onu ifade ederken, bunu ifade ederken şu ayeti celileyi ortaya koyuyor. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا, bizim uğrumuzda elinden gelen çabayı sarf edenlere gelince onlar لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, onlar bize ulaşan yolları mutlaka yöneltiriz. Onlar eğer ki bizim için çaba sarf ederse, mücadele verirse, elinden gelen gayreti gösterirse biz onları mutlaka yolumuza iletiriz. Ve innallâhe lema'al muhsinin. Kuşkusuz Allah iyilik yapanlarla, muhsinlerle beraberdir diyor. Biz eğer ki niyetimizi Allah'ın rızasını, sevgisini kazanmak için koyarsak, o yolda mücadele verirsek Allah bize kapıları açar. O kapılarda bizim imanımızı arttırır. Bizim imanımız arttıkça Allah bizden beraber olur. Öyle ki onun gören gözü olurum diyor. Onun işiten kulağı olurum. Onun söyleyen dili olurum diyor Rabbimiz. Ne güzel bir ifade değil mi? Duyan kulağı olmak, gören gözü olmak, söyleyen dili olmak. Allah'ın bir insanın gözü, kulağı, dili olduğu yerde o insan hata yapabilir mi? Ama biz bunu ortaya koyamadığımız için dilimizde, gözümüzde, kulağımızda, elimizde her şeyimiz bizi hataya götürüyor. İşte o teslimiyeti ortaya koymak gerekiyor. Bazen verdiğimiz çabanın karşılığında elimize geçenlerden dolayı umutsuzluğa düşebiliriz. Ama Müslüman asla umutsuzluğa düşmeyecek. Ne yapacak? Az önce de ifade ettiğim gibi karınca gibi çaba sarf edecek. Önüne koca bir su birikintisi çıktığında birbirine tutunacak, Köprü yapacak, orayı mutlaka aşacak. Bunun yolu nereden geçiyor? Bunun yolu da Müslüman kardeşliğini ortaya koymaktan geçiyor. Birbirimize sıkı sıkıya tutunacağız. Allah için birbirimizi seveceğiz. Allah için beraber olacağız. Allah için yola çıkacağız. Gayrılıklarımızı, ayrılıklarımızı bir kenara bırakacağız. Rabbimin rızası için bizi birleştiren noktalarda bir araya geleceğiz. Bizi ne birleştiriyor? Allah'a iman bizi birleştiriyor. Bizi ne birleştiriyor? Resulüne iman bizi birleştiriyor. Bizi ne birleştiriyor? Kur'an'ı birleştiriyor, namazı birleştiriyor, abdesti birleştiriyor, zekatı birleştiriyor. Bizi birleştiren o kadar çok şey var ki biz bizi ayrıştıran şeyde zorla buluşuyoruz. O zaman da imanımız gerçek mahiyette ortaya çıkmıyor işte. Gerçek imanın göstergesini baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve geçmiş peygamberlerin örneklerini görürüz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gerçek imanı ortaya koyarken birçok ifadesi vardır, birçok örneği vardır ama şu örnek onun için güzel bir gösterge olabilir. Hani Bedir Savaşı olurken Allah Resulü karşısında kendisinden 3 kat daha fazla düşmanla karşı karşıya kaldığında el açıyor: Ya Rabbi, eğer ki burada bize zafer nasip etmezsen, burada yok olursak artık yeryüzünde sana kulluk edecek hiç kimse kalmayacak ya Rabbi. Bize yardım ulaştır. Ama bu dua etmeden önce ne yaptı Müslümanlar? Silahını kuşandılar. Askeri olarak gereklerini yerine getirdiler. Bütün üzerlerine düşen görevi yerine getirdiler. Artık teslim oldular. Allah Resulü de o teslimiyetin göstergesi olarak dua etti. Ya Rabbi, bizi bugün zafere ulaştırmazsan, yok olursa artık sana yeryüzünde kulluk edecek kimse kalmayacak. Peki Allah ne karşılık verdi? Ey Habibim, seni nişanlı atlarla destekledik diyor. Nişanlı atlarla, üzerlerinde nişanlı meleklerle. Ve ne oldu? Müşrikler neye uğradığını şaşırdı. Önde gelenlerin hepsi yok oldu. Ebu Cehiller, diğerleri. Aslında Ebu Cehil'in ölmesi bir anlayışın yok olmasıydı. Ebu Cehil'in şahsında Ömer bin Hişam'ın veya diğer adıyla Amr bin Hişam'ın ölmesi değildi mesele. O neyi temsil ediyordu? Batılı temsil ediyordu. O neyi temsil ediyordu? Şirki temsil ediyordu. Allah Celle Celaluhu yardımıyla şirki temsil edenin bayrağını yıktı. Ama nasıl yıktı? Teslimiyetle yıktı. Peki biz bu teslimiyeti gösterebilecek imanı ortaya koyabiliyor muyuz diye kendimize soralım. O teslimiyeti başka nerede görüyoruz? Hz. İbrahim mücadelesinde görüyoruz. Tek başına bir adam, tek başına. Önce Allah'ı arıyor. Gökte arıyor, yerde arıyor, güneşe bakıyor, aya bakıyor, yıldızlara bakıyor. Ama diyor ki bunların hepsini var eden bir güç var.
Bu güç ise öyle yok olan bir güç olamaz. Bu kadar hassas bir dengeyi, bu kadar muntazam bir düzeni bu şekilde oluşmuş olamaz. Bunu oluşturan bir güç var diyor ve Allah'ı buluyor. Allah'ı buluyor, teslim oluyor ve mücadeleye başlıyor. Öyle bir mücadele ki babasının yaptığı putları devirebilecek kadar ortaya koyacak, iman ortaya koyacak bir azim ve kararlılık. Ve Nemrut gibi bir adama meydan okuyabilecek kadar imanın göstergesini ortaya koyan bir peygamber. Ne diyor? Bütün putları deviriyor, en büyük baltayı en büyük putun başına koyuyor. Amacı ne? Ben yapmadım demek değil. Onlara en önemli mesajı verdi. Geliyorlar diyorlar ki ya bunu yapsa yapsa İbrahim yapmıştır. Getiriyorlar apar topar. Sen ne yaptın? Bizim putlarımı yıktın. Ya sizin putlarınız kendilerini koruyamıyor mu? E İbrahim öyle şey mi olur diyor. Tabii ki ilahlarımız birbirini korurlar. O zaman diyor en büyük putun başında duruyor bak balta, o yapmıştır. Olur mu öyle şey diyor. O nasıl yapacak? Demek ki kendini bile korumaktan aciz olan bir ilaha tapıyorsunuz diye mesaj veriyor. Karşılığında neye katlanıyor? Ateşe atılmaya katlanıyor. Ama ne oluyor o ateş? Bir gül bahçesine dönüyor. Niye? Teslim olduğu için. Peki biz o teslimiyeti gösterebiliyor muyuz? Bizim atamız Alparslan Malazgirt'te karşısındaki 200 bin kişilik Roman Diyojen ordusuna karşılık yalın kılıç kefenini giyerek mücadele ederken ki amacı neydi? Yine bu imanı ortaya koymak, sevgiyi ortaya koymaktı. Ey sultanım, karşımızda büyük bir ordu var, bize doğru geliyor. Evladım diyor, biz de onlara doğru gidiyoruz. Düşünebiliyor musun? 200 bin kişilik orduya 20 bin kişilik bir orduyla karşılık veriyorsun. Ve diyorsun ki biz de onlara gidiyoruz. Ve diyor ki yine bu kadar kefereyi nereye gömeceğiz diye. Düşünüyorum diyor. Düşünebiliyor musunuz? İmana bakın. İşte bu iman Allah'a olan sevginin bir göstergesidir. Bize düşen Ferhat'ın sevgisi gibi dağlarını deldiği gibi Allah rızası için bütün engelleri yıkmak, delip geçmektir. Bunu yapamadıktan sonra o zaman biz Müslümanız demenin bir manası olmayacağını ortaya koymak gerekiyor. Hani ifade vardır ya, çiğneriz, çiğneniriz, hakkı tutar kaldırırız. Biz çiğnesek de, çiğnensek de hakkı tutup kaldırmakla mükellef olan kimseleriz. Bunu yapmadığımız sürece bizim söylemlerimizin Allah katında bir değer ifade etmeyeceğini ortaya koymak gerekiyor. Ve son noktada Allah Resulü'nün şu ifadesini ortaya koyabilecek olan İbadetleri, taati, kulluğu ortaya koymak lazım. Nedir o? Hani Allah Resulü veda haccında bütün insanlığa veda edip Allah'a kavuşmanın göstergesi olarak yaptığı o hacda veda ederken ne demişti? Tebliğ ettin mi? Tebliğ ettin mi? Tebliğ ettin mi diye sorduğunda ettin ya Resulallah diyenlere karşılık şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diye Allah'ı şahit gösterebilecek bir imanı ortaya koymak. Peki biz ibadetlerimizle, hayatımızla, yaptıklarımızla Allah'ı kendimize şahit gösterebiliyor muyuz? Gösteremiyoruz. Düşünmek lazım bunu. Bunu düşündüğümüz zaman başka bir şey düşünmeye gerek yok. Bu bize ders olarak yeter. Bunu söylerken hem kendime hem sizlere hatırlatıyorum. Rabbim Allah'ı kendine şahit tutabilecek imanı ortaya koyabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Rabbim bizleri dünyanın çatafatına kapılıp da ahireti unutanlardan olmaktan muhafaza eylesin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.